Senede tepki vermiyor. Kararsız kalır gibi geldi bana. Burhan manevi sevgilisi Makbule'nin rengini
Kirli eller bi bi bi.
<laughs> Eğer buna gülmeyen cindir. Hadi daha bir komik şarkı.
Billi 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 billi.
Buna gülmeyen de cindir.
Billi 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 gilli billi billi.
Başka bir şarkı daha söyle. Başka bir şarkı daha söyle.
Billi billi bi.
Ha, deprem oluyor.
Uyaklar pi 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 gökler kakalar da olur.
Bu arada seni bütün dünya görecek. Gerçek diyorum.